Evet, şimdi yolu görelim. Gördüğünüz gibi Almanya'nın yolları dar. Bak şimdi karşıdan bir tane daha kamyon geliyor. Şimdi lazım ikimizden biri yolun kenarına gitmesi lazım. Çünkü aynalar kırılabilir. Bu işte yani kardeş, güzel bir iş bulamadık. Fabrika işi bulamadık. Bundan üç dört hafta önce gitmiştim bir yere böyle ştapla denemek için ama olmadı yani. Başka şirkete gittim, olmadı. Daha bayan da vardı içeride. Tabii ki bayanı tercih ettiler. Bayanlar her zaman önde. Olmadı. Ne yapalım? Burada kaldı yine ama burada da işler çok kötü. Yani insanlar senin konuşmanı istemiyorlar. Sadece e, sadece işini yapacaksın ve konuşmayacaksın. Yani hakkını da aramayacaksın. Öyle istiyorlar. Ben tabii böyle birisi değilim. Benim hakkım yendiği zaman ben sinirlerim çok fazla bozuluyor. E şimdi Almancamız da perfect değil. Yani Almancan güzel olmadı mı? E biraz şimdi kendimizi anlat, anlatacak kadar biliyoruz. Yani öteberi şeyler. Şuna değineyim şimdi, aşağı yukarı bir sene falan var böyle video yüklettiriyor. Şimdi nerede yanlış var bilmiyorum. Tabii şimdi bir takım komiklikler de ekledim TikTok'tan. İzlenme olsun diye. Lakin yok arkadaş. Yani yirmi iki takip var. Yani yirmi iki beğeni olması lazım. Ben şahsen, ben şahsıma konuşuyorum. TikTok olsun, YouTuber olsun, ne isterse olsun benim takip ettiğim kişiye like atıyorum kardeş. Çünkü niye biliyor musun? Emek hakkı. Beğendim beğenmedim. Her biri öyle değil. Mesela var kişi diyor hani beğenmedi atmıyor. Tamam. Canı sağ olsun. Kamyon otomatik Mercedes. Hiç sevmiyorum, hiç beğenmiyorum yani bunu. Çok ağır çekiliyor. Kamyoncular bilir.
Zaten şimdi cezalar da bindi yani. Şimdi yetmiş gidiyorum, anladın mı? Yani yetmiş yetmiş bilem çok ama ne yapacaksın şimdi yani e, on beş müşteri var, altmış kilometre ile ne zaman bitecek onlar? Tabii şimdi yazılmam olur yani biri beni yazarsa bir radar falan çekerseydi firma bunu karşılamıyordu. Adam diyor ki benim işime girmiyor. O senin problemin. Bu yüzden de dikkatli oluyorum yani. altmış beş yetmiş fazla gitmiyorum. Zaten arkada full mal var. Evet, şimdi sağa baktık, sola baktık. Yollar bunlar. İş aynı. İşimiz yani soğuk ve sıcak taze gıda yani. Her günlük taze yemek alıyor bunlar. E, her şey var bizde yani. Bir bakkalda ne varsa bir bakkalda bizde de her şey var. Her şey. Dikkatli olmak lazım. İşte bazen böyle kafan konsantrasyon böyle olman lazım. Çünkü malları verirken yanlış olabilir. Fazla verebilirsin. Eksik verebilirsin. Öbür müşteriye gittin mi yok. Mesela şimdi sabahleyin bir yeri mal verdim. Az malı vardı. Sözde kontrol etti. Lakin bir tane hindi göğsü görmemiş. Lakin imzayı attı. Onu şimdi ben kötü biri olsam alabilirdim. Çünkü imzayı attı, görmedi. Hiç haberi bile yoktu. Lakin ben döndüm, yakındım. Döndüm geri verdim. Teşekkür bile etmedi. Yani Almanlar böyle ya, domuz. Domuz. Ya teşekkür bile etmedi. Düşün yani. Nereden baksan sekiz on euro yapıyor kardeş. E, demek ki paraya ihtiyacı yok. Neyse dostlar, fazla gitmesin. Çünkü zaten izlenme yok. Canınız sıkılmasın. Tekrar görüşürüz.